Abi torba teminden beri elimde. Ulan diyorum şurada bir şey var. Kızarıklık kızarıklık. Şöyle göstereyim abi. on lira. Abi kusura bakmayın, biraz daha kirli olacak. Şöyle bir on T L daha. Dediğim gibi yani torbanın içinde bir daha vardır diye. Her zaman çöpün üstünü göstermiyorum. Ama bu kez <laughs> göstermek zorundayız. Bakacağım belki bir on. Aha. Var abi var. Sen dediğim ya, para atıldıysa yirmi. Abi aramaya devam. Bir on lira daha. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından ve Len Çöpçü serisinden selamlar efendim. Evet abi, yüzüncü bölümdeyiz. <laughs> Arabamızı alalım, yol arkadaşımızı alalım. El arabasıyla şöyle arkada gözüküyor. Bu işe başlayalım. Zaten hep diyoruz daha öncesinde ya, arabayı alalım, arabayı alalım, başlayalım diye. LEN Çöpçü serisine yol arkadaşımla başladığımız gün ben bir ay geçti ama bir ay sonrasına yüzüncü bölümü çektim. Yani ya nasip, belki daha önceki zamanlarda olabilirdi ama dediğimiz gibi doğaçlama olarak ne ürün çıkıyorsa onları çekiyoruz efendim. Tabii kendimce şöyle dedim, bir sodayla bunu kutlayalım. Ya nasip bakalım bugün neler çıkacak. yüzüncü bölümü çekmek için bile de yukarıdaki maden deposunu patlattık. Öncesine zaten maden videoları gelecek. Onların hepsi şu an hazır yüklü. Siz izlemiş olacaksınız. Ardından yüzüncü bölümden Çöpçü serisini bugünü çekiyor olacağız biz. Ya nasip bakalım neler çıkacak. Ama dediğim gibi bir haftaya uzatacağız belki. Çünkü iki üç bölümden beri kısa kalıyordu abi. Malzeme çıkmıyordu dediğimiz gibi doğaçlama gittiğimiz için. Ama ya nasip bakalım. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Ben Süpermen gibi de şurada bir kıvırcığımız <laughs> çıktı ön tarafta. Hadi bakalım ben sodamı bitireyim. Lambamızı takalım. Hava yavaş yavaş kararıyor. Bir orta mahalleyi dolaştık geldik. Daha aşağı mahalle, yukarı mahalle var. Bakalım neler çıkacak. Başlıyoruz. Vay be. Gerçek olaydı var ya. yüzüncü bölüme fena bir giriş oluyordu. Tabii ki plastik çocuk oyuncağı. Bu çat çat mantar patlatanlar var ya. Ondan. elli lira. İki tane kampet bayağı da etli abi. Öyle inceler gibi değil yani. Şöyle yakından gösterirsek. İkisi de aynı marka abi. Alt, Altus, Altus mu? Öyle bir şey yazıyor. Tanesi yüz liradan iki yüz lira. Allah bereket versin. İki tane yarım şampuan, iki tane de yarım güneş kremi. yüz lira. Abi farklı bir hoşuma da gitti. Değişik bir şöyle sırt çantası. Tek taraf tutuştu. Tenis raketi falan da koyuluyor galiba da. Fermuarı çıkmış. Şurada ufak bir gözü var yine. Hayatı renklendir İstanbul. Biraz da ıslak. Biz bunun fermuarını yaptıracağız. Çantayı kendime kullanacağım. Niye? Şortlarda görüyorsunuzdur. Artık alışveriş yapmaya başladık. Elimizde tutacağımıza sırt çantamızı atarız. Çanta hoşuma gittiği için bunu kendim aldım.
Abi içi dışı tertemiz valiz. Temiz de. Yırtığı, söküğü, patlağı, çatlağı yok. Tekerleri üstünde. Bir tek şu ön gözündeki fermuarı tutacak yerleri var ya şunlar. Bunlar yok sadece. Ama üst taraftakiler de var. Ne markaymış? Şöyle bir marka. Dur parlatmadan gösterelim. G gibi gözüküyor ya. Yandan tutması falan da var. Kolçağı da yerinde. iki yüz elli lira. Vallahi abi sonradan mı koyulmuş yoksa yeni mi? Yani torbaya başkası tarafından koyulmuş. Karpuz şeklinde bir tane anahtarlık. Farklı güzel bir şey. Depoya. Abi kırk beş kırk altı numara palet, bir marka yazmıyor. Sadece şurada şöyle bir görünüyor mu? Markası şu ama okuyamıyoruz zaten, simsiyah. yüz lira. Abi çok farklı bir evrak çantası. Aldık depoya. Abi Hot Wheels'in bir arabası şöyle kapkara, tekerleri yok. Vallahi okuyamadım, gözüm seçmedi. Subaru'muş. X S X V yok. S V X. Böyle model var, şey, üretim tarihi var mı? Vallahi tam göremiyorum. yüz yetmiş bir falan yazıyor da. Neyse, depoya. Güzel bir araba. Tekerlekleri de olsaydı keşke. Abi bir tane biber gazı. Daha hiç kullanılmamış. Dolu çünkü. Bayağı da ağır. Şöyle de kıyafetleri bayan on parçaya yakın kıyafet. yüz lira. Biber gazı <laughs> elli lira abi. Ya pazara götürmek de istemiyorum var ya. Çünkü bir ara başıma geldi. Ta iki bin on ikide, iki bin on üçte gıda çarşısındayken tezgahın ortasına doğru koydum. Çocuğun yani gelen giden el atıyordu. O zamanlar bu kadar yaygın değildi. Dedim ki sıkma. O sırada başka bir müşteri bir fiyat sordu. Pıs sesi geldi. Abi yarım saat var ya. O çocuğu aradım. Yani anasından emdiği sütü burnundan getirecek. O da fena oldu zaten. Kaçtı gitti de. Ama bizim de Mehmet amcayla kulağı çınlasın. Onunla beraber ağzımıza tükürdü. Böylelikle birinci günümüzü bitirdik. Ya nasip daha bir hafta boyunca çekimler devam edecek. İnşallah şöyle bir saat, bir buçuk saati bile dolduracak bir video çıkartırız. Tabii bu da nasip denk gelen ürünler de olacak. Hadi bakalım diğer günlerden neler bulabileceğiz. Hayırlı geceler. Abi aradım mı geliyor işte ayağına. Yazlık motorcu montu. Şöyle kollarında, omuzlarında. Şöyle arkayı çevireceğiz. Sırtında koruyucusu var. Burger King, Sbarro, Popeyes, işte dönerci mönerci tap diye yazıyor şöyle de. Bir motorcu montu. Hayırlı olsun. Depoya abi. Fiyat yok. Depoda duracak. İkinci günden selamlar efendim. Ya nasip ikinci günümüze başladık. Motorcu montu çok iyi geldi. Esasında bir şirkete ait. Yani bu yemek muhabbetlerinde olan bir şirkete ait. Ama sağlam, yırtığı söküğü yok ve hiç giyilmemiş. Depoya koyacağız abi. Kendimizi de ayıracağız.
Çünkü motorlar da gelecek. Giyeceğimiz yazlık. <laughs> Motor ceketimiz de çıkmış oldu. Bakalım hadi ikinci güne başlıyoruz. Adidas'ın orijinal eşofman üstü. Şöyle etiketi, alt etiketi filan hepsi üstünde. Kışlık depo abi. Ne bedenmiş bu? L beden. Abi kutusunda mikroskop. Şuralar üst laylon filan yırtılmış bıçakla. Galiba telefonu telefonu bir yerlere de bağlanıyor. Şöyle bir kamerası da var. Pazara gidecek ayırmayacağım abi depoya. iki yüz elli lira. Bir de şöyle üç tane plastik lamba çıktı. Kesilmiş gerçi uçları ama. Olsun. ellişer lira, onun tanesi yüz elli. Kaç para demiştik biz buna? iki yüz lira. <laughs> Allah bereket versin. Yemek yok canım. Yemek bekliyor galiba ama. Biraz da suratı da gitmiş. Neyse malzemeleri de sık. Abi bir tane yumurtalık porselen. Bir tane resimlik. Bu da porselen ama altta bir damgası yok. Ayrıyeten şu sanaya ya da peynir tabağı porselen. Kırığı çatlağı patlağı yok. <laughs> Ve arkasında şöyle bir mühür var. Made in. Böyle yakın göstereyim, buradan olmasın. Frank Berghoff porselen diye yazın. Made in G D R. Var mı abi bunun birden? Ama güzel bir porselen. Kırmadan yavrum. Aynen. Saracağım ben çünkü. Şu laylonumsu poşet var. Onu ayarladım, şimdi içindekileri dökeceğim. Porselenlerin hepsi depoya. Gelecek. Seninle bir yere değil. Bir tane de maşamız var. Abi bu maşayı da koyacağım. Krom bir maşa. Ama bir yerinde bir damga var mı? Varmış ya. Şurada. Chef Sterling diye yazıyor. Okunuyor mu? Çok fazla gözükmüyor ama. Dört parça. Dördü de depoya. Abi dört tane şortumuz, bir tane de perdemiz var. Hepsi iki yüz lira. Abi Adidas'ın bir tane çocuk kramponu. Halısı var galiba büyük bir ihtimal. <clears throat> Aynen. Kaç numara? otuz üç numara. elli lira. Bir tane de cam kafamız var depoya. Abi üç tane jandarma galiba büyük bir ihtimal. Askeri şapka. Bunları kendimiz ayırıyoruz. Abi daha kendi torbasında Grider. Şöyle yazı gözüküyor mu? Grider'ın bir çift ayakkabısı. Gerçi dört çift ayakkabı var da. İkisi Grider sadece. Şöyle yakından gösterir. İç yazıyı da gösterirsek orijinal güzel ayakkabılar abi.
Kendime ayıracağım mı? Hayır abi, ben spor giyiyorum. Kundura benim işim değil, yürüyemem. Çünkü çok fazla kilometre yol yapıyoruz. Yani yaklaşık iş yeri hariç her akşam çıktığımızda yirmi yirmi beş kilometre. Bunlar da benim ayağımı ağrıtır. bir, iki, üç, dört çift ayakkabı. Ya bunda marka Grayder'in değil de Anner Soest falan diye yazıyor. Ama güzel bir ayakkabı. Şu çok güzel ya Grayder'in. Büyük bir ihtimal kırk iki, kırk üç numara. Şu aynı şekilde Grayder'in numara yazmıyor abi, göremedik. İçeride falan yazıyor mu? Heh, yazıyormuş. kırk üç numara dediğim gibi. Bize zaten büyük. Seri numarası da burada. Belki depoya koyabilirim. Şu Stiller Made in J Stiller'miş pardon. kırk üç numara. Yok abi, depoya koymayacağım. Ha, güzel farklı malları depoya koyarım diye düşünüyorum da. Ama ayakkabıları götüreceğiz. Çünkü Greyder'lerin tanesi iki yüz elli lira. Şu iki çift. Temizlenmesi lazım sonuçta. Diğer çiftlerle iki yüz lira tanesi. Yani ne yaptı? beş yüz, yedi yüz, dokuz yüz. Allah bereket versin. dokuz yüz lira para. Ama alt üst bir tane çay, çaydanlık. Tabii ki iki, içi kireçli. Üst tarafı da çay lekeli. Bunlar temizlenecek. Tabii ki krom deposuna hayırlı olsun. Şöyle gözüktüğü gibi orijinal Adidas ama eskilerden. Şöyle yukarıda kalırsak yırtığı söküğü yok. Kışlık. Bu da depo. Evet abi, ikinci günün de sonuna geldik. Güzel ürünler çıktı. Pazar için dört çift ayakkabı çok iyi denk geldi. O marka olanları ayırayım diye düşündüm. Sonrasında vazgeçtim. Çünkü bize sermaye de lazım ama her şeyi depoya ayırsak. Çünkü depoya ayıracağımız ürünler belli. İşte kışlık kıyafetler, tencere, tava. Zaten bir çaydanlığımız daha çıkmıştı. Bir tane cam kapağımız çıktı. İşte antika olduğunu düşündüğümüz işte retro ürünler, eski ürünler. Bunları sadece üçünü ayıracağız. Geri kalanı götüreceğiz ama ilerleyen zamanlarda pahalı malzemeleri, ikinci el pahalı malzemeleri de ayıracağımız ayrı bir videolarımız olacak. İkinci günden bu kadar. Üçüncü günde görüşmek üzere. Hayırlı geceler. Üç tane kremle üçüncü güne başladık abi. Üçte üçte beraber. Üçü de yarım. yüz lira. Bir tane şöyle bir Volkswagen kaplumbağamız var. Çin malı ama depoya. Tabi biraz çay lekeleri var üstünde ama olsun. Abi ne marka olduğunu bilmiyorum. Bluetooth kulaklık marka göremedim. Şarjı yok büyük bir ihtimal. yüz lira. Bir tane daha Bluetooth, Bluetooth, Bluetooth <laughs> kulaklık P kırk iki Virensel falan yazıyor ama çalışıp çalışmadığını ikisini de bilmiyoruz. Tanesi yüz liradan, ikisi iki yüz lira.
Abi iki tane birbirinden farklı küpe. Yalnız şunun orada mı? Şurada iç tarafta. Tam gözükmüyor. Bir numara ya da bir şey var. Buna bir bakacağız. Allah bulanıyor. Diğer küpede bir şey yok. Bayağı da farklı bir küpe zaten. Ama şu diğerinde işçiliği işçiliği üzerinde bayağı güzel. Eldivenimin kirliliğine bakmayın. Kusura bakmayın daha doğrusu. Gerçi hep söylüyoruz eldiven tak, eldiven tak diye ama <laughs> eller işte eldiven böyle kirli olduğundan dolayı ondan eldivenleri bazen çıkartıyorum. Abi arabanın yanına gideceğiz zaten. Şuna bir bakarız. Şu o arka tarafta bir yazı var. Evet abi baktık şimdi X P yazıyor. Ama yine bir kuyumcuya göstereceğiz abi bunu. Çöpün yanındayken gösteremedim. Arabaya getirdim. Bir tane Ray-Ban bayan güneş gözlüğü. Orijinal olup olmadığını bilmiyorum abi. Çünkü şuradaki yazılar silinmiş. Yani seri numarası falan silindik. Ama depoya kaldıracağız. C K şöyle bir tane orijinal bilezik şeklinden bayan saat. Bu da depoya gidecek. Şu yan taraftan açılıyor galiba. Aynen. Güzel bir tane bayan saatimiz var. Bir tane kolye taş ama sonradan boyanmış gibi geliyor bana. Bayağı da ağır çünkü. Bir tane kar şöyle bir araba. Vallahi altı demir. Ne yazıyor burada? Made in China yazıyor da. Bir tane de şemsiyemiz var. Şemsiye pazara. Araba, saat, gözlük. Onlar depoya. Şemsiye elli lira. yirmi lira da şu taş <laughs> kolye diyelim size. Abi temin içeride bulduk. Dışarıya çıkardık. Şöyle kahve sunumlukları var. Bir tanesi çıkartayım da çoğu aynı galiba. Yere dökelim abi. Tek elle olmayacak. Aynen. Şu elma dilimi falan olanlar var ya. Yani açılsana bir yerden arkadaş. İstesen saniyede yırtılırsın. Heh, aynen. Tutuyor malzeme. Hepsi şöyle sunumluk. Tabii kapağını kapatsana. Gözünü seveyim. Geri kalanların da hepsi aynı. Yani içinde farklı bir şey yok. Nereden baksanız bir on iki tane takım olarak var. Bunları depoya kaldırıyoruz. Fiyat yok. Ama hepsi aynı dediğimiz gibi. Kapakları da aynı. Allah bereket versin. Güzel geldi. Cırcık böcekleri de ne güzel ötüyor da şu arabanın sesleri olmasa ne olur. Bir tane şöyle hasır tepsimiz var. elli lira abi. Kırık patlağı çatlağı yok. Esasında depo için bile ayrılır da. Büyük yer kaplar. Panama kulüp. Abi kırk iki numara. İki tane ayakkabı. İyi durumda.
Kırığı patlağı çatlağı yok. Belki ben bile giyebilirim. Bir tane bebeğimiz var. Bir tane de şöyle yeni bir çıkmış oyun var ya. Şöyle geriye çıkıyor, geriye çıkıyor. Buraya veriyorum. <laughs> Neyse. Ayakkabıları bir kendime deneyeceğim esasında düz taban ama kırk iki numara doğrudur. Eğer olursa kendim giyeceğim çünkü geçenlerde şu ayağımızdaki Adidas'ları bulmuştuk. Onların altı yırtıldı abi. Rahat edemiyoruz. Ayakkabıları kendimize ayırdık. Oyuncakların ikisi elli lira. Ha, sepet de var. Sepet de elli lira, yüz lira. Abi şu makyaj koyma rafı var. İkisi elli lira. İki parça o. Şöyle bir tane kovamız var. Farklı değişik bir şey. Daha önce hiç denk gelmemişti bana. elli lira da bu kova. İkisi yüz lira. Üç parça pardon. Abi şöyle Adidas'ın orijinal. Şu arka tarafta etiketi de gösterirsek. Orijinal alt şortu ve üst tişörtü. Takım X L beden de ben giyerim. Orijinal abi. Orijinali kaçırmayız. Real Madrid'in orijinal bir tane tişörtü var. Doğru değil mi? Real Madrid. Aynen. Real Madrid'in Barcelona mı bu? Yok, Barcelona mı? Abi siz yazın be, Barcelona mı Real Madrid mi? Onu da kendimize ayırdık. O da orijinal. Şurada hatta yan tarafta etiketi de var. Şurada bir şey yok değil mi? Yok. Abi üç parçayı kendimize ayırdık. Üçüncü günün de sonuna geldik abi. Güzel ürünler bulduk. En son kendimize tişörtler. <laughs> Ama tabi Barcelona mı Real Madrid mi olduğunu çözemediğimiz tişört. Onu da sizler yazıverin abi. Çünkü ben de biliyorum. Futbol spor. Futbol spor. <laughs> Futbol sıfır abi. Ezan da okunuyor. Aziz Allah. Ya nasip. Dördüncü günde görüşmek üzere. Hayırlı geceler. Abi torba teminden beri elimde. Ulan diyorum şurada bir şey var. Kızarıklık kızarıklık. Şöyle göstereyim abi. on lira. Nasip gelecek olduktan sonra her türlü gelir abi. Poşetin içini dökmüştük. Ama on lira kendi içinde çıktı. Abi o kadar ağır ki. Vallahi çok baktım sağına soluna. Küpe zaten kolçağı kırılmış ama tut yanın içini açacağız. Altın değil. Dördüncü günden selamlar abi. on T L'ye torbaya yapışık bulduk. Ben de çöpe geri gidiyorum abi. Çünkü belki daha fazlası vardır. Ben çöp, yani torbayı almak için çöpü boşalttım içinden ama içine bakmadım. Yani torbadan çıkardıklarıma bakmadım. Şimdi teminden beri yani neredeyse bir yüz metre falan yürüdüm.
Torbanın içine, mavi torbanın içine. Alüminyum denk geldi. Onu atarken ulan burada bir parlaklık var falan, bir baktım kırmızı on lira. <laughs> Allah bereket versin. Ya nasip, bir gidelim bakalım başka para çıkacak. O yapıştıysa belki devam vardır. En başında niye bakmadık ki? Ama diyorum ya, sonradan fark ettik. Hadi dördüncü, yüzüncü bölümün dördüncü gününe. Bugün son günü, bakalım neler çıkacak. Abi kusura bakmayın, biraz daha kirli olacak. Şöyle bir on T L daha. Dediğim gibi yani torbanın içinde bir daha vardır diye. Her zaman çöpün üstünü göstermiyorum. Ama bu kez <laughs> göstermek zorundayız. Bakacağım belki bir on. Aha. Var abi var. Ben dedim ya, para atıldıysa yirmi. Cepte de on var. Etti otuz lira. Ben bir karıştırayım abi. Görürsem direkt almadan gördüğüm gibi size göstereceğim. Çöpün içinin için kusura bakmayın. yirmi lira. on lira da cepte, otuz lira. Abi aramaya devam. Bir on lira daha. Etti kırk lira. Arıyoruz abi. elliyi tamamlayabileceğiz bakalım. Abi toplamda kırk lira. Allah bereket versin. on liraya bulunca illa ki aklıma düştü, dedim dahası vardır. elliyi tamamlayamadık ama kırk lirayı kaptık. <laughs> Ne var? dört tane soda. İçeriz bu akşam. Yüzümüz güldü abi. Bayağı zamandan beri para bulmuyorduk. Demir parayla iş çıkmıyor. Yani kışın çok fazlaydı. Yazın o kadar çok fazla çıkmadı. Yani şu bir aydan beri falan. Yani toplasanız bir elli liralık bozuk para çıktı. Yani diyorum ya, poşetin içinde o gördüm. Ben diyorum bakmadım da karıştırmadım. Çünkü şu an beş kilometrelik yolu yürüyorum. Yürürken sadece kabı plastik, demir, maden, alüminyum bulursak onları alıyoruz. Geri kalan plastik, peti toplamıyoruz. Yani nasip bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Güzel oldu, güzel. Abi şöyle bir oyuncak var ya, şöyle uzadıkça açılan <laughs> böyle kollarından bacaklarından yaratık neye benziyor? Hangi oyun karakteri acaba bilmiyorum da. Ama bayağı güzel. Depoya abi. Pazara değil. Şu an için depoya. Fahrenheit Dion. <laughs> Nasıl bir parfüm markası abi bu böyle? Ağzına kadar dolu abi. Şöyle hafiften de göstereyim. Full çakılı iki yüz lira. Ama alüminyum bir tencere. Allah az kullanılmış mehtap diyor. İçinde öyle çok fazla çizik yok. Kapağı da var zaten. Biz bunu direkt tencerelerin yanına. Yani içi çizik olsaydı direkt alüminyona ayırdım. Şöyle sıfır bir de küpemiz var. Bir takım.
Bunun şeyi nerede? Bununki burada. Diğerinki yok abi, kopuk bu. Onu direkt tutyanın içine atıyoruz. Ama tencere depoya. O ateş ölçer çalışır durumda. Kulaktan ölçüyor galiba. Sağlam. Şöyle numaralar da yanıyor. yüz lira. Abi dışı sağlam. Kaç numara? kırk dört numara. Büyükmüş. Dedim ki kırk iki ise bizimdir diye. Hommer, hammer. Dilimiz dönmüyor abi. Dilimiz dönmediği için sadece şu tabanları gidik. Tabanlar değişecek. Orijinal ayakkabı yüz elli lira. Deminki ayakkabıyı bulduğumuz bayan ayakkabılar bunlar. Şunlar sıfır alacağım abi. Aynen bunlar sıfır. Lacoste'un sıfır bayan ayakkabılar. Sadece bunları alacağım. Doğru mu? Doğru. Geri kalanların hiçbirisini almıyoruz abi. Yani çöpün içinde geri atmıyoruz. Belki başkasına lazım olur. Ama Lacoste'ları aldık. Lacoste'lar yüz lira. Evet efendim. yüzüncü bölümde sonuna gelmiş olduk. Dördüncü günün de sonu. Ya nasip, çok fazla ürün değil ama güzel ürünler bulabildik. Dört güne sığdırdık. Yani ilk videoya başladığımda yüzüncü bölüme ya dedim çok güzel işte mallar çıkar, şöyle olur böyle olur ama nasibimizde ne varsa o abi. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Hayırlı geceler. iki yüz elli bölüm, iki yüz elli bölüm, beş yüz, bin daha da devam edecek böyle zaten. Görüşmek üzere.